Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin ikinci bölümünde orijinal yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir açıortay sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABC üçgeni B köşesi etrafında saat yönünde bir miktar döndürüldüğünde A köşesi AC üzerinde bir A üssü noktasına denk geliyor. Yukarıda verilenlere göre BC üssü yani x kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi bir kere burada döndürmeden dolayı yani B etrafında saat yönünde bir miktar döndürüldüğünü söylediğine göre AA üssüne geliyorsa buradaki AB uzunluğuyla BA üssü uzunluğu zaten aynıdır. Dolayısıyla döndürmeden dolayı aynı şekilde buradaki BC uzunluğuyla da buradaki BC üssü uzunluğu aynıdır. BC üssü uzunluğu x olduğuna göre buradaki BD parçasına gördüğünüz gibi x eksi 2 kalmış olur. Tamamının x olması için. Daha sonra açılara dikkat edersek döndürmeden dolayı bakın buradaki A açısına ben örneğin alfa dersem döndürüldüğü zaman o A açısı yani BA üssü C üssü üçgenine geldiği için o alfa buraya gelmiş oluyor. O yüzden alfa buraya geldi. Burada AB ile BA üssü eşit olduğu için ikizkenar. İkizkenar olduğuna göre gördüğünüz gibi burası da alfadır. Yani BA üssü uzunluğu açıortay olmuş oldu. Peki bu hangi üçgene ait bir açıortay? Şimdi dikkat ederseniz buradaki A üssü DC üçgenine baktığınızda yani şu üçgene göre bir dış açıortay olmuş oldu. Yani A üssü DC üçgeni yani taralı üçgene göre BA üssü çizgisi dış açıortay. Dış açıortay teoremini yazarsam dış açıortayın başladığı ve bittiği yerleri şöyle işaretliyorum. Oranlıyorum şimdi. 3'ün 3'ün 4 oranı eşit olacak. X eksi 2'nin tamamına oranıdır dış açıortay teoremine göre. Yani yazarsak 3 bölü 4 3 bölü 4 eşit olacak. X eksi 2 bölü tamamı yani BC uzunluğu toplamda x'tir. İçler dışlar yaptığınızda 3x eşittir 4x eksi 8 oluyor. 3x'i sağ tarafa eksi 8'i sol tarafa attığınızda x eşittir. Gördüğünüz gibi 8 santimetre gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.